Arkadaşlar merhaba, Yavuz Bağcı ben. Güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edebilirsiniz? Onunla ilgili tecrübe paylaşımlarını yaptığım bir kanal bu. Kanalı eğer beğeniyorsanız takip almaya almayı e, unutmayın. Arkadaşlar bugünün konusu fiktif alımlar. Fiktif alımlara, fiktif alımlara dikkat. Ne demek fiktif alım? Yani herkesin rahatlıkla anlayacağı şekilde ben bunu söyleyeyim. E, stok alımları, yani ihtiyaç fazlası alımlara dikkat. Arkadaşlar eğer ki network marketing dışında bir ticaret yapıyorsanız eğer tabii ki fiktif alımlar yaparsınız. Hesabınızı, kitabınızı ona göre yaparsınız. Ne bileyim ürüne, ne bileyim fiyat artışı e, olabilecek olabilecek durum olabiliyor belki. O yüzden dolayı belki stok alım yapıyorsunuz. <clears throat> Sizin menfaatiniz olacak şekilde doğal olarak tabii ki onu yapmak zorundasınız belki. Bu gayet normal. Yani network marketing ticaretinin dışında bir ticaret yapıyorsanız fiktif alımlar tabii ki olur. Bu gayet normaldir. Ancak fiktif alım network marketing'de yapıyorsanız eğer, e, yapıyorsanız eğer veya buna zorlanıyorsanız eğer e, burada bir soru işareti var demektir. Network marketing'de fiktif alım, fiktif alım yapmadan bu ticareti inşa edebilmelisiniz. Network marketing'de fiktif alım, fiktif alım yapabilirsiniz, yapabilirsiniz sizin isteğinizle. Ancak ben öneriyor muyum? Önermiyorum. Fiktif alım yapmadan, stok alım yapmadan ticaretinizi yapabiliyor durumda olmalısınız. Gelin bu konuların e, biraz bu konulara şey yapalım, derinlik kazandıralım. Şimdi fiktif kelimesi Türkçe itibari, yani sanal, suni, daha çok itibari anlamına geliyor. Ee, yani gerçekte öyle olmadığı halde öyleymiş gibi işlem görüyor. Yani öyle sayılıyor ee, şey itibar. Yani stok alım tam şeyi e, Türkçesini şey söyledim ben. Yani firma, network marketing firması ile el sıkıştın, e, bir anlaşma imzaladın. Firmanın sana söylediği şey genellikle şudur. Bu ürünü alıyorsun ve şimdi gidip satıyorsun. Tamam, al ve git sat. Arkadaşlarına, komşularına, akrabalarına, tanıdıklarına al ve git sat. Al ve git sat. Şimdi iyi bir e, iyi bir satıcıysan eğer, iyi satıyorsan sorun yok. Yani aldığını gidip satıyorsun, eritiyorsun. Herhangi bir stok birikmesi yok. Ancak iyi bir satıcı değilsen, Stok birikmeye başlar. Stok birikince evindeki arkadaşlar, evindeki, senin evindeki veyahut da odan veyahut da yaşadığın yer, iş yeri neyse, ofis, yaşam amaçlı kullanılabilir hacim azalmaya başlar. Evinin bir odası ya da ofisin odası artık ürünlerle dolmaya başlar. İki, kredi kartı harcamaların limitine doğru artmaya başlar. Stok birikiyor çünkü. Ee, network marketingi araştırıyorsanız eğer veya kendinize başka bir firma arıyorsanız eğer, bu durumda olan insanlar var ya da zaman zaman bu durumda olan insanlar olabiliyor. Onlar için konuşuyorum. Ee, araştırırken tabii ki çok fazla sayıda soru soracaksınız. Doğru soruları sormanız çok önemli. Komisyon planına genelde bakıyorlar insanlar. Komisyon planı size tek başına bir şey söylemez. E, araştırmanız gereken e, terms and conditions vardır. Şartlar, koşullar, şartlar vardır. Ayrıca ona bakın. E, sormanız gereken en önemli sorulardan bir tanesi. Kullanımım haricinde stok ürünü, stok ürün alımı yapacak mıyım? Sormanız gereken soru. Bu soruyu mutlaka sorun. Verdikleri cevaba güvenmeyin. Arkadaşınız dahi olsa güvenmeyin. Çünkü arkadaşınız dahi gerçek cevabın ne olduğunu bilmiyor olabilir. Masaya koyun. Sözleşmeyi sözleşmeye bakın. Kullanımınız haricinde stok ürün alımı yapacak mısınız? Normalde kullanımınız vardır. Kullanımınız olan ürünü alırsınız. Bunun haricinde stok alımı yapacak mısınız? Eğer yapmayacaksam, yani hayır yapmayacaksın dediler sana. Dikkatli olun. Seni e, <laughs> müşteriye çevirebilmek için veya iş ortağına çevirebilmek için atmayacakları takla yok bazılarının. Eğer yani yapmayacaksın dediler sana. Eğer yapmayacaksam e, benim alım yapmamam dolayısıyla, bakın kullanımım olan ürünün haricinde alım, ürün alımı yapmamam dolayısıyla herhangi bir hak mahrumiyetine uğrayacak mıyım ben? Yani kariyerime engel bir durum ve veya kazancıma, komisyonuma engel bir durum teşkil edecek mi bu? Sana şey diyebilir, yok ya ürün şey yapmayacaksın, öyle bir şart yok bizde. Ama sahada bir bakıyorsun, kariyer yapamıyorsun. Senden ekstra ürün alımı yapmanı istiyorsa eğer çalışmak üzere olduğum program, çok dikkatli ol. Örneğin işte stok ürün, yani kullanım fazlası stok ürün alım yapmadığım e, zaman da, yani sadece kendi kullanımım olan ürünü aldığım zaman da benim e, komisyon hak edişim, kariyer hak edişim olacak mı?
Bu soru bence sormanız gereken sorulardan bir tanesi. Yani para kazanmaya devam edecek, edebilecek miyim ben bu ticarette? Stok alım yapmasam da kendi kullanımım olan belli bir ciro vardır. Çevirmem gereken aylık ciro vardır. İster kendi kullanımım, kullanımım, kendi kullanımım veyahut da küçük bir satış yaparak çevirebileceğim o cironun haricinde başka bir şey benden isteniyor mu, istenmiyor mu? Bunu çok iyi anlamanız gerekiyor. İnsanların ne, ne söylediğine de arkadaşlar güvenmeyin. Sözleşmeyi, sözleşmeyi önünüze koyun. Sözleşmeyi önünüze koymanızı isteyin. Girin internetinden kendiniz bakın gerekirse. Ee, ne dedik? Yani para kazanmaya devam edecek miyim? Eğer evetse, para kazanmaya devam edecek. Eğer evetse, kariyerim yükseldiğinde de aynı ürün alım miktarı ile, yani kendi kullanımı olan o minicik ürün alım miktarı ile, kullanım miktarım ile tüm kariyer ve komisyon hak edişlerim gerçekleşecek mi? Bazen e, arkadaşlar kariyer arttıkça, yani düşük kariyerlerde e, değil de kariyer arttığı zaman alman gereken ürünün miktarını da yani e, arttıran programlar olabilir. Çok dikkatli olun. Çünkü bir yola giriyorsunuz, insanları tabiri caizse peşinize takacaksınız, insanlar sizi takip edecek bir şekilde ve e, çok dikkatli olun. Yani başladığınız yoldan evet geriye dönüşümü doğru, mutlaka her zaman var, ancak insanların nezdinde itibarınızı eğer kaybederseniz bir daha o itibarınızı kolay kolay geriye kazanamazsınız. Ve buna sebep olan şey e, çalıştığınız e, firma olabilir veya onun programı olabilir. Dikkatli olun. Kimseye güvenmeyin. Hiç kimseye. Kendinize sadece güvenin ve e, tabii ki bilgiyi isteyin, tabii ki veriyi çekin, tabii ki herkesi dinleyin e, ve önünüze bilgi belge koymasını isteyin bununla ilgili. E, o konuda ikna olabiliyorsanız eğer, ancak evet değil. E, komisyon planlarını çok iyi okuyun bu konuda. Terms and conditions, yani şartlar ve koşulları da e, çok iyi bir şekilde okuyun. Çünkü işler küçükken sorun değildir. Ancak işler büyüdüğü zaman sorunlar ortaya çıkmaya başlar daha sonra. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım faydalı bir bilgi paylaşımı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Kanalı takip almayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videonun altında faydalı linkler paylaştım sizler için. Onlara da bir göz gezdirmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir çarşamba günü diliyorum hepinize. Sağ olun.